Evet sevgili arkadaşlar, İsveç'in başkenti Stockholm'de Dubai çikolatası gelmiş durumda. Gördüğünüz gibi şu anda Stockholm'de Boşurka Türk Derneği'nde Dubai çikolatasının ilk denemesini yapacağız. Evet, buyurun arkadaşlar, Dubai çikolatasını açın ve denemesini yapalım.
Ya bırakın şu sosyal medya işlerini falan.
Evet Sabriciğim, herkese dağıt. Herkese dağıt. Evet arkadaşlar, şu anda Dubai çikolatası.
Ulan karnımız aç.
Aç karnına da iyi gidiyor Dubai çikolata.
Evet abi, deneyelim bakalım.
Fitya'da süpermarkette satılıyor. Herkesi bekliyoruz.
Evet, ilk defa İsveç'te Dubai çikolatası bakılıyor.
Ha, bunun Dubai'nin özelliği mi var yani?
Evet.
Yok.
Şu anda bir özelliği falan var mı? Yoksa
Bunun ortasında şey mi var?
Çamur gibi tadı var ya.
Ee, çam fıstığı.
He.
nasıl, beğendin mi?
Bir özelliği yok.
Evet, Salih, Salih abi beğenmedi pek. Evet Sabri. Sabriciğim, güzel mi?
Abi güzel abi.
Bir şey diyeceğim mi? Canlı yayın.
Denemeyelim, bir kere de olsa yenelim.
Mahmut abi elli yıllık İsveç'te yaşayan biri olarak. Evet, önce Murat da denesin. Murat.
Ben de abi, beni çekme abi, beni çekme abi.
Tamam. Murat dene. Dene.
Tamam, bir parça alabilir miyim?
Alabilirsin. Murat hemen dene ve
Nasıl Dubai çikolatası hoşuna gitti mi? Nasıl, iyi miymiş?
Bu ne gibi faydaları var?
faydalarını bilmiyorum. Dünyada sosyal medyanın etkisiyle çok etkili bir şekilde herkes bunun reklamını yapıyor.
Faydası değil, zararı varmış abi.
Şu anda siz de deniyorsunuz. Acaba o etkili re- reklamdan dolayı çok mu tatlı yoksa insanlar abartıyor mu?
Güzel abi, güzel.
Güzel mi?
Abartıyorlar o da dediğiniz gibi.
Güzel. Yine de güzel.
En güzel çikolata bizim ülke çikolata.
Maramor.